Böyle gündüz bekleyeceğiz. Gündüz de etrafta hayvan bakacağız. Ne yapalım başka? Bu arada bu sabah Uşak'ta kar yağdı biraz. Ne alaka bilmiyorum ama söyledim işte. Oğlum hiç kar tutmadı bu sene, niye bilmiyorum. Hiç kar yağmadı. Böyle giderse dünya 10-15 yıl sonra yaşanmaz hale gelecek. Benim kanaatimce hiç kar göremeyeceğiz birkaç sene içinde. Umarım yanılırım da. Abi bak, her sene şöyle bir tip çıkıyor amına koyayım. Dinliyor musunuz? Her sene şöyle diyen bir lavuk çıkıyor işte. Yok buz devri geliyor, yok eksi 50 derece olacak, yok Sibirya'dan hava dalgası falan geliyor. Ebenin... Neyse. Çok da sert konuşmak istemiyorum şimdi. Oğlum bir yalanı her sene söylemeyin lan. Buz devri falan olmayacak. Küresel ısınmadan dolayı kar falan yağmamaya başladı. Bu arada buradan taşınmamız gerekebilir. Etrafta kaynak bitiyor çünkü. Ana aşağı düştü. Etrafta mob yok. İnebiliriz. Şu odunu alayım. Pumpkinler de yemek sayılır. Aa bakın, o evi pumpkin kazarak da yapabilirsiniz. Şimdi düşündüm de bunlar muhtemelen havada durur. Hatta göstermeme izin verin. Evet, havaya koyulmuyor. Pumpkin ne olmuyormuş. Pumpkin'i unutun gençler. Anca işlenmiş odunlu olur. Yakaladım seni. Tamam. Göm şunu. Biraz da çiçek toplayayım. Çiçek. Pardon, tohum yiyem. Evin yolunu hatırlıyorum. İnternetimin sonuna geliyorum. Yükleme interneti olarak 8 GB kaldı. Bu ay için. Nisan'da sıfırlanacak. Burada okyanus varmış. Seni kovalamaktan bıkmayacağım domuz. Tamam. Evin oraya döndüğümüzde de birazcık gravel toplarız. Güneş daha doğuyor. Daha zamanımız var. O tarafta inekler ve at hırsızları var. Koyun da varmış. Bu arada umarım burası büyük bir ada değildir. Öyleyse fena sıçtık. Açık ve net. Çok kötü sıçtık öyleyse. Kömür var burada da. Selam at hırsızı. Koyun bir de kafa sallamıyor mu? Mal. Tamam. Savaşa devam. Oğlum bu nasıl bir savaş? Bunlar saldırmıyor bu arada. Bu beni uyuz ediyor. Pek savaş değil bu aslında. Tek taraflı savaş. Ben bunları dövüyorum, bunlar kaçıyor.
Güneş tam tepede. Bu atın falan oraya bakıp dönelim. Yeter. Mağara falan var, inek var işte. Evden uzak sayılmayız. Bunu tokatlayacağım şimdi. Tokatlaması da uzun sürüyor. Tek tek vurmak daha iyi. Bir açlık daha gitsin de öyle bir inek eteyim. Ya da şimdiden domuz yerim. Bir tane tavuk varmış şurada. Onu da keseriz. Benden kaçamazsın. Yavaş yavaş gidelim eve doğru. Burada daha inekler vesaire domuz var. Ama eve geç kalırsak çok kötü olur bizim için. Dönmemiz gerekiyor. Bu arada bir sürü çiçek var. Şunu şuraya at. Burada bir tane daha vardı. Tamam. Artık eve dönelim yeter. Biz evden iyi uzaklaştık ha. Bu gece bol bol gravel koykır yaparız. Şuradan dızlayayım. Bu arada artık tahta kürek yapabiliriz. Çünkü sopaya falan ihtiyacımız yok. Biliyorsunuz evimiz güvenli. Şunu da alayım şuradan. Başka almayacağım. Evin yakınında varsa alacağım. Güneş batıyor. Tamam. Şöyle gidelim. Slime sesi geliyor. What the fuck oğlum ya. Bununla vuracağım. Gel buraya. Şunu yiyeyim de. Heh, geldik. Tepede tuhaf bir yapı var. Orası bizim ev. Burada çiçek yoktu sanırım. Bunlar ürüyor. Çiçekler ürüyor. Çinliler bunu da yapmıştır. Eminim. Her mite bölümünde Çinlilere sallıyorum, fark etmişsinizdir. İşte öyle bir huyumuz var. Burada iki tane gravel görmüştük. Hemen çoralım. Bir şey diyeceğim. İki tane yok, bir sürü gravel var. Hem de evin dibinde. Çaprazdan alamıyor bloğu. Çinliler bunu da ayarlamış. Hepsi Çinlilerin oyunu. Oğlum zaten Bilge Kağan yazmış taşlara. Orhun kitabelerine yazmış. Çinlilerin oyununa gelmeyin diye. Güneş batıyor. Biz yukarı çıkalım en iyisi. Zaten yolumuz böyle dağ keçisi gibi çıkıyoruz eve. Normal bir insan gibi değil. Tamam mı? Biraz kürek ver bakayım. Evet, buna tahta kürek deniyor ve 7 blok kırabiliyor. Evet, sadece 7. Başarım geldi. Bir bok gelmedi. Bir bok gelmedi. Bir bok gelmedi.
Bir dakika. Başka et yiyeceğim. Oyun eti yiyeyim. Doğru ya, biz çok fazla çiçek topladık. Bundan sonra salata yiyoruz. Şu an 75 tane çiçeğimiz var. Ne çıktı? Bir şeyin parçası çıktı gördüm ama flint chip galiba. Flint chipse iyi. Devam ki. Obsidian shard çıktı bu sefer de. Bize flint lazım birader. Heh, şöyle. Şunları biraz dönüştüreyim. Biraz daha deri toplarsak pantolonumuzu da deriden yapabiliriz. Daha güçlü olur. 2 kürek yeter herhalde. İneklerden süt sağıp peynir de yapabiliyoruz. Onu da yapacağız. 3 flint chip. Gravel'ı koyduğunda otomatik eline kürek alıyor. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Evet, flintimiz hazır. Bu şekilde daha hızlı flint item yapabiliyoruz. Evet, ilk flint burada. 2 tane daha toplayacağız. Yarınki hedefimiz sadece bu. Flint'ten balta yapmak. Şimdi ben gece burada mal mal duracağım sanırım. Yapacak hiçbir şey yok. Yarın küreklerle bir sürü gravel kazmaya giderim. Hepsini burada elle parçalarım. Ne yapayım başka? Koruma vermiyormuş artık. Dayanıklılığı bitti sanırım. O yüzden 0 artı 0 0 protection diyor. Koruma vermiyor direkt. Hiçbir şey yapmıyor. Evet, nihayet gündüz oluyor. Bakalım etrafa. Şu önümdeki engeli de kaldırmaya başlayayım. 4 çubuğumuz kalmış. Bakıyorum etrafa. Tamam, mob yok. Bir tane daha kürek yapalım. Neden olmasın? Evin dibinde bol bol gravel var zaten. Tabii bu mağaranın içinde yaratık da olabilir şimdi. O da var bak. Evet, Enderman var. Size bakmıyorum. Gidin başımdan. Şunu yiyeyim de. Bu arada bu itemlerin dayanıklılığı kırdığınız bloklara göre değişiyormuş. Onu fark ettim. Alsana şunu. Heh. Ananı sikim, creeper geliyor. Bu kadar yeter mi? Bir tane çakmak taşımız varmış zaten. Bir tane de flint parçamız oldu. Tamam. O creeper'la savaşırsak bir seviye oluruz. Savaşalım o yüzden. Ama dikkatli bir şekilde. Yandan tırmanmayı mı seçiyor? 2 tane koydum bakayım. Bir tane daha koydum. Ve bir tane daha koyamadım.
Creeper annene koymak istemiyorum. Canı doluyor bir de, görüyor musunuz? Sonunda öldü. Ve bir seviye olduk. Bir seviye olduğumuz için artık daha kolay bir şekilde flint çıkarabileceğiz. Evet, bunların şansını da arttırıyor bu. Karakter yeteneklendi nasılsa. Şimdi kazmaya devam. Kaz babam kaz. Bu arada Mite'da Creeper'ların menzilinin düşük olduğunu ve daha az yer patlattıklarını da söyleyebilirim. Bilgi olarak. Aklınızda kalsın. Şimdi bize 15 tane gravel var. Bu çubukları şey yapmak için saklayacağız. Baltayı. Gündüz yapılabilecek bir şey var mı diye etrafa bakınacağım. Sanırım hayvan keseceğiz ya. Başka yapacak bir şey gelmiyor aklıma. Hayvan keseceğiz gibi duruyor. Şu tarafa gidelim. O tarafta inekler vardı. Yani gidilebilecek bir sürü yönümüz var. Ha bu arada şey de diyebilirsiniz. Umut oğlum o kadar riskli yere girmene gerek yoktu. Şu taşlıkta gravel vardır falan. Haklısınız. Ama girdik işte ve gördüğünüz gibi karlı çıktık. Bir seviye olduk. Bunları kırayım da kafamız karışmasın. Hiçbiri olmamış. Burada büyük bir çayırlık varmış. İyi iyi. Acaba bunda da şey gibi bug yapılıyor mu? Evet, yapılıyor. Tamam, bug yapılıyor. Barımız fullken yiyorduk demin, gördünüz. Bug oluyor. Bu arada şeker kamışı bulduk. Artık bunları yetiştirebileceğiz. Güzel. Ver bakalım şunu. Ne işe yarıyor bilmiyorum ama alıyoruz işte. Şeker kamışıyla şeker yapıyoruz. Ormandan çikolata topluyoruz. İkisini birleştirip chocolate yapıyoruz. Buna yarıyor olabilir. Şunu yemek zorundayım. Bakın. Bunlar nutrition veriyor. Satiation vermiyor. Peynir yaparsam 3 satiation 3 nutrition veriyor. Ama yapması bayağı bir uzun sürüyor. Hadi hadi yeter. Tamam oğlum, bir daha peynir yapmayacağım. Göstermek için yaptım. Bir daha yapmayacağım. Açlıktan ölecek duruma falan gelmediğim sürece yapmam. Şeker kamışı yetiştirmek çok iyi bir fikir. Aynı zamanda cocoa bean de yetiştirmek gerek. Ve jungle'ın da yerini öğrendik. Kuş uçumu 250-300 blok. Peki çiçekleri de toplayan ben. Bir sürü çiçek var. Güneş batıyor. Biz toz olalım buradan. Yeter. Bu gece şansımız yaver giderse bir baltamız olacak. Öyle yani. Bu arada güneş bayağı batmış. Bu çiçekleri toplamaya zaman kalmayabilir.
Yok yok, evin dibindeyiz. Toplarız hemen. Bizim ağaç yetişmiş. Şu tarafına ekeceğiz gibi. Niye üst üste koydum ben bunları? Çapraza konmuyor Better Than Walls'taki gibi. Tamam. Tepeleri açık. Bir şey olmaz. Yavaştan ekran kararmaya başladı. Biz bir gidelim eve. Şu peyniri de yiyeyim bir. Gerçek hayatta hiç sevmem peyniri ama oyunda olunca yiyorsun işte. Tamam. Gravel kırma işlemine başlıyoruz şimdi. Çok fazla çiçeğimiz oldu. Çok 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 fazla çiçeğimiz oldu. Yani yemek sorununu çözdük şimdi. Şimdi tek görevimiz gravel kırmak. Aha. Bir tane çıktı sonunda. Biraz daha çiçek. Bir tane daha çıktı. İyi. Yemek vakti. İki kez arda arda bak yapamıyormuşuz. Bir kere. Bir tane daha çıktı. Bir flint daha yapalım. Bir tane daha flint yaparsak baltayı yapıyoruz. Tamam. Bir tane çıktı mesela. Tamam. Biraz daha salata. Aşağı gitti galiba. Almadan koydum bloğu. Bir şeyin parçası çıktı. Silver parçası çıkmış. Biraz daha salata. Bir tane daha çıktı. İki tane daha çıkarsa baltayı yapıyoruz. Yine yanlış zamanda koydum. Bu bloklar nereye gidiyor inanın ben de bilmiyorum. Bakacağım şimdi, sanırım yan tarafa gidiyor. Birader Enderman varmış, dur. Hava tarafından bakayım şöyle. Şuradan bakacağım bir de. Evet, yana gidiyorlar. O yandakileri almak zorunda hissediyorum. Koydum mu bunu? Şöyle. Aldım gravel'ları. Nice. Biraz daha kıralım. Çıkmıyor.
Bir tane daha çıktı. Son bir tane. Sonra odun kesmeye gidiyoruz. Bundan sonraki bölümler böyle full gravel koykur olacak bu arada. Bir de av. Gerçi hep öyleydi ki niye şimdi diyorum. O da doğru. Hep böyleydi zaten. Evet, tamamladık. Şimdi bunu flint yapıyoruz. 3 tane flint'i böyle, 2 çubuğu böyle, flint balta. Bunu yapınca bir dayanıklılık kar ediyorsunuz. Ama sabırlı olmanız gerekiyor. Biraz daha salata. Günün 3'te 1'i falan geçmiş. Artık çıkabiliriz. Çoktan çıkmamız gerekiyordu zaten. Geç çıktık. Ama sorun değil. Madenlere de dalacağız. Merak etmeyin. Better Than Wolves'tan daha tehlikeli bunun madenleri. Değişik değişik yaratıklar varmış. Böyle görünmezli, alametli bir şeyler varmış. Düşünenin amına koy. Neyse. Hangi hoş düşünüyor bunları bilmiyorum. İnanın. Hızlı yeme. Biraz da şöyle salata. Salata yapmadan duramıyorum. Evet, bu eleman daha hızlı kırıyor. Bir de bunu ekleyebiliriz faydalarına. Evet, 1200 dayanıklılığı var. Bir tane kırınca 120 gidiyor. O ne der? Tepeden 3 odun kırıyoruz yine. Hatchet'ta yaptığımız gibi. En mantıklı hareket bu olur. Tabii bunda dördüncüyü de alacağım. Diğerlerinde 3 yaparım. Hops, dur. Şunu indireyim bir. İşte bununla 3 tane ağaç indirebiliyorsunuz kafadan. 5 ağaca 2 kere kırmayı denemeyin, olmuyor. Yarısı kalır ortada. Değmez. Oh, yedik baltayı. 4, 4, 2, 442 eder. Yani 10 eder. Evet, çok güzel matematiğimi konuşturdum. İlla 31 veya da 442 çıkıyor ortaya. 442 kutsal sayı zaten, herkes bilmez. Evet, batıyor bu. Bunları dönüştürelim. Hepsini değil. 2 tanesini kütük olarak bırakacağım. Belki o hali de lazım olur. Bu arada şey kötü oluyor bak. Bize copper nugget çıkmıyor. Böyle bu işlenirken bunun üstüne envanterden ekleyebiliyorsunuz. Kendi kendine yapıyor. Bu da bayağı iyi. Benden bir şeyler kapıyorsunuz yine. Yine salata, yine salata. Biraz daha kalacağım bu taraflarda. Yeto mu? Sıkılıyorum.
Yaprakların kırılmasını bekliyoruz da. Yok yok, eve gidiyorum ben. Bunlar bekleyene kadar gece olacak. Yolda falan kalacağız. Dönelim biz eve. Yeter ama. Yeter Anunnaki. Yoldan bir iki tane gravel dızlarım belki. Yok yok, dızlayamam. Dızlayamam. Biliyorsunuz dızda bizden iyisi yok. Evet, bu gece de sik gibi bekleyeceğiz. Yapacak hiçbir şey yok. Aklımdaki şeyi söyleyeyim. Ananı satayım, zombi var. Aklımdaki şey şu anda, evet, zombi gelmeye başladı. Nah gelirsin buraya. Aynen bak geldin şu an. Geldi mi? Geldi mi? Geldin mi buraya şu an bak. Heh, kürek vakti. Bir sürü kürek. 4 tane yeter herhalde. Sadece flint değil ki. Copper falan da lazım. Ben bunu şu an copper için yapıyorum. 27 tane copper nugget'ımız olunca copper çağına geçeceğiz. Evet dostlar, gank yedik. Geldim şimdi. Gravel kazmaya devam. Şöyle envantere gitsinler de uğraşmayayım. Flint chip. Güzel. Copper. Tamam, copper lazım. Ne kadar şanssızız lan. Tamam, çıktı. Copper çıktı yine. Şu an bir tane copper ore yapacak kadar var. Ama bize iki tane daha ore lazım. Yolun daha 3'te 1'ini tamamladık. Bir tane daha flint chip. Yenir. Ne çıktı? Flint chip. Tamam. Bir tane daha flint chip. Bir tane flint yapıyoruz. Tamam. Bir tane flint'i şimdiden çıkardık biz. Bu odunların çoğuyla kürek, bir kısmıyla da yemek pişirme yapacağız. Yine bir flint chip çıktı. Tamam. Bir sürü çubuk. Çünkü sadece çubukla yemek pişirebiliyoruz. Tüm tavuk etlerini pişireceğiz. Gündüz. Hepsini pişireceğiz. İki çubukla bir yemek piştiğine göre 14 eder. Seviye atlarsak daha kolay flint çıkarırız mantıken. Hedefimiz de tam olarak bu. Biraz daha kürek ver bakayım. Gündüz bir sürü kil toplayacağız. 12 tane çip istiyor balta. 5 tanesini yaptık zaten. Yani otomatik geri balta kazanıyorsun. Böyle bu şekilde döngü yapıyorsun. Bunlardan kaza kaza döngü yapıyorsun böyle işte. Gravel kaza kaza. Sonra copper çağına geçiyorsun. Şu an biz gravel çağının sonundayız. Birkaç kere bu döngüyü tekrarlayınca copper çağına geçmiş olacağız. Tabii bu copper çağına geçişte şans da önemli bir faktör. Az copper çıkarsa zor geçeriz.
Çok çıkarsa daha kolay geçeriz. Çok çıkması için işte yemek pişireceğiz. Aynı zamanda çiğ tavuk zehirleyebildiği için pişirmek için en iyi et. Bunu da kesin net söylüyoruz. Ama bunu yaparsam envanterde çok yer kaplayacak. Hayır. Biraz tohum yiyem. Tohum iyidir. Şurada klablı bir iskelet gördüm. Çok uzakta. Şeker kamışlarımızı da görebiliyoruz. Bunu burada istemiyorum. Evi baştan aşağı yakabilir. Buraya biz bal kabağı koyalım. Evet, evin yapısında bir ben yokum. Her türlü bloğu kullandık, bir ben yokum. Aptal iskelet yansın. Tamam moruk, bugün bol bol gravel kazacağız. Dışarıda. Envanterimizi bayağı dolduracağız gravel'la böyle. Şöyle inelim aşağı. Fırınımız burada. Gerçi bunlar fırını görüp de kırabilir. O da var. Gece mesela zombi gelip bu fırını kırar. Öyle bir şey oluyor mu bilmiyorum ama denemek lazım. Neyse bunlar pişsin. Ben daha da gravel bakacağım. Umarım fırına bir şey olmuyordur yağmurda diye. Çünkü öyle bir şey olursa gerçekten üzülürüm. Mağarada yaratık var mı lan? Yokmuş. Biraz şöyle toplayayım. Şunu da kırdım. Mantarlar ne işe yarıyor bilmiyorum. Açlığım eridi demin. Açlığım demin resmen eridi. Tüm hepsini aldık. Biraz daha pişirelim. Level atlamaya yetmedi bu. Şöyle koyalım. Gravel kazacağız şimdi. Şu taraflar iyi gibi. Yemekler pişsin gideceğim. Bir tane daha pişireceğiz. Bir tane daha. Tamam dostum. Bir tane daha pişirelim. İki katı açlık dolduruyor artık. 3 barı direkt fullüyor tavuk, koyun falan. Yani pişirmemiz çok iyi oldu. Ve artık 2 seviyeyiz. Karakter daha yetenekli. Yakında copper ore toplayıp copper ore'ları da pişireceğiz. Bu arada biraz salata tabii ki. Bunlar da son çiçek. Başka kalmadı. Burada bir iskelet ölmüştü sanki ama bulamıyorum ölüsünü vesaire. Şu tarafa bulaşmıyoruz acı biliyorsunuz. O tarafa bulaşmak yok. İskelet bir koydu öldürüyordu. Elime alayım şu koyun etini. Aa, copper madeni. Tamam. Bunu bilmek güzel. Geziyoruz daha. Burada gravel yok. Burada da yok. Burada da yok. Derinde olsa bile yok diyorum. Derine gitmem. Mite'da derine gidilmez şimdilik. Derine gitmek için çok güçsüzüz.
Evin yakında bir yerde vardı da unuttum. Bizim mağarayı demiyorum, oraya girmeyeceğim. Mite'da açlıktan ölürken yavaş ölüyorsunuz. Better Than Wolves'taki gibi pat pat canınız gitmiyor. Karakter yavaş yavaş ölüyor. Zincir zırhlı zombi. Evet, beni görüyor. Burada gravel var da oraya gitmem birader. Şunu göm. Evet. Direkt fullledi. Bir tane zombi peşimizde, onu görmezden geleceğim. Bakıyorum var mı diye. Gravel. Bu şimdi anasını siktirene kadar bırakmaz. Ha, bıraktı, tamam. Bizim eski mağaraya gireceğiz. Burada çok gravel vardı. Evet bakın burada gravel var. Aha, zombi geliyor. Birader. Aa, bu şey zombi. Ananın sikiyim kaç. O ghoul'du bu arada. Normal zombi değil. Ghoul zombi. Bunda CTRL değil de tabla koşulduğu son anda aklıma geldi. Arkadaşlar o ghoul zombi. Yani güçlü zombi bak. Rengi soluk böyle. Sü falan yapan arkadaş bu. Sücü bu yani. Genelde mağaranın derinlerinde bulunuyor ama yukarıda çıkmış göt. Bak bak. He, sücüyü soruyordunuz, alın size sücü. Sücü bu. Şurayı toprakla kapattım. Biraz gravel kazayım. Copper. Harika. Sü, aynen anan da sü. Anan da. Altın çıktı. Şimdi flint çıktı. Bakın şimdiden fark ediyor. 2 seviye olduk, şimdiden fark ediyor, görüyor musunuz? Level bayağı önemli. Her neyse arkadaşlar. Ben videoyu burada bitireyim. Yenilebilecek her boku yedik. Gravel çağının sonuna geldik. Artık flint kazıp, flint balta yapıp, onunla odun kesip bu şekilde copper toplayıp, copper kazmayla copper kazıp copper çağına geçeceğiz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.